Arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Tuğrul Çınar'la Hasan Alp Bey abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Elimde iki tane sürpriz yumurta var. Bu sürpriz yumurta saklanacak. Kim bulursa onun. Hasan Alp, Tuğrul Çınar. Bulmaya hazır mısınız? Hasan Alp.
Hazır.
Hazır mısın Tuğrul Çınar? Evet. Şimdi ben sizi odadan çıkartacağım.
Sakla.
Evet, saklayacağım oğlum. Evet. Ben saklayacağım, siz bulmaya çalışacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Evet. Tuğrul Çınar'la Hasan Alp'i kapıyı örtüyoruz. Saklayacağız. Ondan sonra girecekler. Hadi oğlum, kapat kapıyı. Ay, nereye koysam arkadaşlar? Hasan Alp çabucak bulabilir. Hı. İkisini de bence şu beşiğin altına koyayım. Hı. Hasan Alp, Tuğrul Çınar gelin. Hadi bulun hadi. Dağıtmak serbest. İstediğinizi yapabilirsiniz. Dağıtıp bakabilirsiniz oğlum. Bu bir oyundur. İstediğinizi yapabilirsiniz. Tuğrul Çınar, Hasan Alp. Kırlentlere oğlum bakın bakayım arkalarına iyice hepsinin. İstediğiniz yere bakabilirsiniz. Hadi. Hızlı hızlı. Çabucak. Çabucak.
Anne Anne burada.
Çabucak. Hayır, oraya koymadım oğlum, bakın. Hadi. Hadi hızlı, çabucak çabucak. Hasan Alp ve Tuğrul Çınar sürpriz yumurtaları bulmaya çalışıyorlar. Büyük bir iştahla. Kırlentlerin hepsini yere yığdılar. <laughs> Evet. Bakın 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 nerelerdeymiş. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Evi ne hale getirdiler ya. Bulamadılar ama. Hadi devam et. Küsmek yok Hasan Alp. Pes etmek yok. Pes etmek yok Tuğrul Çınar, Hasan Alp hadi. Hadi oğlum. Hadi pes etmek yok. Aferin size. Pes etmek yok. Aferin. Hasan Alp ama daha yolun başındasın. Hadi oğlum. Ay inanmıyorum. <laughs> Beşiğin altında bulmaz dedim, buldu ikisini. Buldular. Hadi bakayım oturun bakayım. Açın bakayım içerisinden ne çıkacak. Buldun mu Hasan Alp?
Anne buldum.
Evet hadi oturun bakayım.
Hasan Alp bu sefer bulamaz dedim ama çabucak buldu. Arkadaşlar sürpriz yumurtasını ben çocuk beşiğinin altına koymuştum. Hasan Alp gitti buldu. Açayım. Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız şu evin haline? Kırlentlerin hepsi yerde. Hasan Alp. Hasan Alp açabildin mi sürpriz yumurtanı? Hadi gayret. Hadi açmaya çalışın hadi.
Bunu açayım.
Açamadınız mı? Dur oğlum, yardımcı olayım size.
O, E,
İçerisinden ne çıktı?
Beni.
Oyuncaklarınıza bakayım bakayım içerisinden ne çıkmış.
Para.
Aa, bakalım bakayım ne çıkmış sana.
Ben.
Aa, oyuncaklarınızı merak ettim. Arkadaşlar içindeki çikolatadan çok oyuncakları merak ediyor. İkisine de aynı çıktı zannedersem. Aa, Hasan Alp bir sürprizim daha vardı benim. Evet. Bir sürprizim daha var size. Babanız almış bunu size. Bakın. Güzel mi?
Anne bebe.
Hasan Alp, markette bunu sen beğenmişsin öyle mi anneciğim? Sen mi aldın?
Baba.
Baba aldı.
Baba.
Ama abim babanla birlikte alışveriş yapmışlar Tuğrul Çınar. Sürpriz yumurtaları da bunu da abim beğenmiş. Aa. Aa, ne varmış bunun içerisinde?
Evet.
Şeker varmış. Şeker varmış. Çok güzel oyuncağınız. Ay çok beğendim. Al bakayım Tuğrul Çınar. Beraber oynayın.
Ay şeker.
Evet şeker, içerisinde şeker var.
Baba.
Hadi arkadaşlarınıza el sallayın oğlum. Öpücük atın. Bak oğlum. Öpücükler atın oğlum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.